Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir yemek tarifim var sizler için. Zeytinyağlı taze fasulye tarifi. Hemen tarifime geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Şöyle beş yüz altı yüz gram kadar fasulye kullanacağız. Ben öncesinde yıkadım. Şimdi hemen doğrayacağım. Ee, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ee, ben bu sefer bu şekli kullandım. Baş kısımlarını alıyoruz. Alırken de böyle kopartıp biraz çektiriyorum. Eğer içeris-, e, kenar kısmında kılçık varsa onu da almış oluyoruz. Buna dikkat edelim. Benimkilerde hiç kılçık çıkmadı, gayet tazeydi. Ee, hemen böyle doğruyorum. İsterseniz uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Doğrayıp hazırladıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Fasulyeleri doğradım. Bir tane küçük boy soğan doğradım. Domates konservesi kullanacağım ama domates de kullanabilirsiniz tabii ki. Pişireceğim tencereye şöyle üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Küçük küçük doğradım. Soğanları ekliyorum. Soğanları bir iki dakika kavuruyorum. Soğanlar kavruldu, yeterli bu kadar. Fasulyeleri ekliyorum. Fasulyeleri ekledikten sonra e, yaklaşık beş altı dakika kavurdum ben. E, kısık ateşte fasulyelerin rengi değişinceye kadar, böyle hafif sarı oluncaya kadar kavuralım. Ağzını kapattım, ara ara karıştırdım. E, kısık ateşte yapalım ki içerisinde su olmadığı için yanmasın. Bu kavurma işlemini e, güzel yaparsanız yemeğiniz çok lezzetli olur. O yüzden burada acele etmeyelim, güzel kavuralım. Şimdi salça ekleyeceğim. Biraz da salçayla kavuracağım. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Bir tane de küp şeker atıyorum içerisine. Bir çay kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. Hemen salçayı da kavuralım. bir iki dakika. Siz izlerken ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra yemeğimize tekrardan dönelim. E, kavurmaya devam ediyorum fasulyeleri.
Baharat ekleyelim. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ekledim. E, tabii ki tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Acı seviyorsanız bu aşamada acı da ekleyebilirsiniz. Tekrardan bir karıştırıyorum. Domatesi ekleyeceğim. E, isterseniz e, yaz mevsiminde ise domatesi e, kendiniz doğrayıp kabuklarını soyarak ekleyin. Kabukları içerisinde güzel durmuyor yemeğin. Benim halihazırda konserve vardı açılmış. Onu kullanıyorum. Bir kase kadar kullandım. Hemen bunu da ekledikten sonra biraz su ekleyeceğim. Burada sıcak su eklemenizi tavsiye ederim. Sıcak su eklerseniz daha iyi olur. Ee, yaklaşık iki su bardağı kadar su ekliyorum ben. Kaseyle ekledim. Ee, yaklaşık iki su bardağı kadar kullandım. Tabii ki e, yemeği kapatmadan önce yine bakın fasulyenize. Yumuşamışsa yeterdir. Yumuşamamışsa biraz daha sıcak su ekleyerek pişirmeye devam edebilirsiniz. Benimki yarım saat gibi kısa bir sürede pişti. Bu fasulyeye göre de değişebilir. Tazeliğine e, sertse daha uzun sürer. Taze ise daha kısa sürede pişer. O yüzden burada süre vermek değil de tadına bakarak e, ocağınızın altını kapatın. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağım. Ha, bir diş de sarımsak ekledim sonradan. Bir karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim yemeğin. Ve yemeğim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel, hafif sulu, çok aşırı derecede sulu değil. Çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.